Evet. Evet, evet, evet. Oralara. Kulunca doğru. Abi kıyafet katlamaktan maymun oldum ya.
Ya ağır iş abi. Öyle kolay iş değil ki ya.
Bir de direkt boyuna vuruyor böyle sırta. Benim hassas biliyorsun.
Tabii bilmez miyim? Bilmez miyim?
Oraya doğru, oraya. Ha, hı, hı. Evet, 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 evet. Nasıl acıkmışım var ya. Bir tane dürüm getirmişler. İçinde iki parça tavuk böyle. Böyle saçma sapan. Hiç tadı yok.
O ne ya? Öyle dürüm mü olur? Onu böyle tiftiket yapacaksın. Böyle ağır ateşte pişmiş. Onu böyle ızgaraya basacaksın sonra asıl.
Nerede kardeşim, nerede? Bak bu, bak. Oh.
Yalnız abicim hızlı yemen lazım. Üç dakikan kaldı.
Tamam tamam ya gideriz.
Ye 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 ye. Sonra bak aç kalırsın. Daha çok var.
Tamam. Annem arıyor ya. Efendim anne.
Oğlum, görünce gözüme inanamadım. Tolga sen iyice saçmalamaya başladın. Ne işin var oğlum o mağazada?
Çalışıyorum.
Bak herkes bunu konuşuyor. <laughs> Oğlum bu iş senin için çok kötü olacak. Uyarıyorum. Hadi yavrum bak yol yakınken evine dön. Hadi çocuğum daha fazla rezil etme kendini.
Anne ben senden neden ayrılmıştım? Lütfen biraz benim tarafımda ol artık.
Ya ben yanlışın yanında olmam. Asıl sen aklını başına topla ve artık beni dinle. Ne söylüyorsam onu yap.
Benim aklım başımda, ben ne yaptığımı çok iyi biliyorum. Aşk girdabı benim işim anne. Asya'yı vazgeçireceğim, geri döndüreceğim ve o iş devam edecek. Ben bir hedef koydum, ulaşana kadar da durmayacağım.
Aa, kapattı.
Ne diyor?
Ya ne diyecek, ne diyecek? Devam edeceğim diyor.
Bir türlü kurtulamadık şu kızdan. Böyle kedi tüyü gibi üstümüze yapıştı.
Ya bak bu kız kaçtıkça kıymete biniyor. Ah Tolga, ah Tolga. Sen bu ucuz numaralara kanacak çocuk muydun be evladım?
Ee, ben başka ne ikram edeyim size?
Ay sen kendini bir içeri götür.
Selin Hanımcığım.
Şaka mı bu kız?
Bak bak nasıl mutlu. Aa,
Delireceğim ha.
Bir tek bu değil mi?
Evet.
Tamam.
İyi günler, yine bekleriz. Tolgacığım, şey sen yoruldun, istersen bırak ben geçeyim.
Yok, ne yaptım da yorulacağım ya, hiç yorulmadım.
Evet. Fişiniz, faturanızı da böyle buraya koyuyorum.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Kolay gelsin.
Çok sağ olun.
Merhaba. Merhaba. Şimdi şekerim şunun e, fiyatını öğrenmek istiyorum ben. Bir de iki al bir öde kampanyanız var ya, ona dahil mi?
Fiyatını öğreneceğiz.
Onu söylüyorsun bana.
Bunun fiyatını öğreneceğiz.
Ee, ondan sonra bunları zaten alıyorum. Şöyle şuraya koyayım.
Tamam.
Ee, onun yüz lirasını peşin vereceğim. Geri kalanı karttan çekeceksin bana.
yüz lira peşin veriyoruz.
Ha.
Gerisi karttan.
Bunu iade ediyorum. Bunun beyaz rengini istiyorum. Geçen hafta vardı fişte çantamda. Merak etme, fişini vereceğim. Şunları iade edeceğim. Hiç beğenmedim.
Bu iade olacak.
Ee, onun beyazıyla değiştireceğim.
Geri beyazıyla değiştireceğiz. İade değil, beyaz.
Ve şimdilik bu kadar.
Şimdi e, <laughs> çok var. Bir saniye. Şimdi <clears throat> bunun fiyatını öğreneceğiz.
Hı. Bir de iki al bir ödeye dahil mi onu söyleyeceksin bana.
Bu, bu yüz lira veriyorsun.
Yüz lira vereceğim, diğerini karttan vereceğim.
Gerisini sonra verecek.
Ha, sonra karttan vereceğim.
Ha, karttan vereceksiniz.
Yüz lirasını peşin, gerisini.
Ha, bu, bu iade oluyor. Bunu istemiyor. Beğenmediniz.
Onun beyazını istiyorum çocuğum.
Bunun beyazını istiyor.
Onun beyazını istiyorum.
Tamam.
Bunları zaten alacağım. Bunların fiyatlarını söyleyeceksin.
Bir saniye hanımefendi.
Allah'ım.
Şimdi bunlar, bunları iade ediyoruz.
Alacağım onları. Bunları iade etmiyorum.
Bunlar iade.
Bunlar iade, evet.
Tamam. Bu, bu iki al bir ödeye giriyor mu diye mi soruyorsun?
Hayır ya, her şeyi birbirine karıştırdın. Benim de kafamı karıştırdın. Şimdi öyle değil ki diyorum ben, evet.
Şimdi bu bir tane iki al bir öde olamaz bu. İki al bir öde diyorsunuz ya.
Şule'cim kasaya bakabilir misin?
Bu iki değil, bir tane bu. İki al bir öde olmaz.
Görüyorum, farkındayım.
Bir saniye.
Hanımefendi arkadaşım ilgilenecek şimdi geliyor.
İki al şimdi. Toplam altı ürün var.
Tolgacığım canım tamam.
Altı al üç öde olabilir.
Altı alıp şu ne saçmalıyor bu ya, ne saçmalıyorsun?
Yani iki alıyoruz.
Hanımefendi arkadaşım ilgilenecek sizle.
Bu da kartı şeyi.
Onun parasını vereceğim. Yüz lira nakit, diğeri karttan. Paramı ver, karışacak şimdi hepsi bir.
Altı al üç öde yapacağız.
Canım Tolgacığım gel.
Ha, ha altı al üç öde tabii. Kartımı da ver canım bana başta. Şunları alıyorum. Alacaklarımı da karıştırdı. Onun da beyazını istiyorum. O kadar yani.
Evet. Hadi bakalım. Bunları kutularına yerleştireceksin.
Tamam. Kutuları eşleyip yerleştiriyorum herhalde.
Hı hı. Yani.
Şimdi bu kırk. Bu otuz sekiz. Aynı zaten sağymış bu da. kırk. Peki tamamdır. Bu kırklar. Bu kırk. Tamam. Ah, otuz sekiz. Nereye koydum ben otuz sekizi?
Aa.
Pardon.
Yok tamam bu böyle olmayacak tamam. Ben başka bir iş vereyim sana.
Hayır lütfen. Asya bak daha fazla eşya katlamak istemiyorum. Gerçekten midem bulanıyor. Hayatım boyunca eşya katlamayacağım. Dokunmayacağım hiçbir şey.
Tolga. Aa adadan ilk günde ayrılacaksın herhalde. Senin yüzünden Zeynep'e yemek ısmarlamak zorunda kalacağım ya. Ben böyle birkaç gün daha dayanırsın diye düşünmüştüm.
Yok yok tamam. Yok bir şey yok bir şey yok. Tamam. Ne yapıyorsak yapalım. Tamam bıraktım burayı ben. İstediğin her şeyi yaparım. Fark etmez ne iş oldu. Hadi yapalım.
İyi tamam. Gel benimle.